Merhaba sevgili tıraş severler. Uzun bir aradan sonra, yaklaşık dört aylık bir aradan sonra tekrar beraberiz. Umarım iyisinizdir. Tıraşlarınız keyifli ve güzel geçiyordur. Tahrişsiz geçiyordur. Direkt videomuza geçelim isterseniz. Bugün yaklaşık üç günlük bir sakalım var. Her zaman uzun sakal bırakmaya fırsatım olmuyor. Malum iş hayatı, günlük tıraş oluyoruz. Bugünkü tıraşımızda arkadaşlar, günlük tıraşa pek uygun olmayan, günlük tıraş için pek tavsiye edemeyeceğim bir tıraş aletiyle beraberiz. Bu tıraş aletimiz Yaqi Tachi. Yaqi Tachi olarak geçiyor. Arkadaşlar alet bu şekilde satılıyor. Sadece başlık halinde. İki parçadan oluşuyor bu alet. Üst kapak ve alt kapak olarak. Bunun iki modeli var. Ee, bir tanesi alüminyum çinko alaşımlı olanı. Bu benim elimdeki ise üç yüz on altı L paslanmaz çelikten olanı. Paslanmaz çelik ve cilalama işlemi görmüş olan modelini aldım ben. Paslanmaz çeliği daha çok seviyorum. Şurada iki adet çıkıntımız var. Jileti tutsun diye. Ve güzel bir eğim verilmiş alete arkadaşlar. Alt kapağımız da bu şekilde oldukça sağlam. Evet, tahliye kanalları yeterli. Uzun sakalda güzel iş görüyor arkadaşlar. Peki bu aletle bugün hangi jiletimizi? Wilkinson jiletimizi kullanacağız. Bu aletlerin güzel tarafı arkadaşlar, yarım jiletle kullanıyoruz. Fakat belli bir jilet kullanmak zorunda değiliz. İstediğimiz bütün yaprak jiletler bu alete uyumlu. Hangisini istersek kullanabiliyoruz. Bunu da nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Jiletimizi çıkaralım.
Evet, Wilkinson yaprak jilet benim sevdiğim jiletlerden bir tanesi. Keskinliği, konforu oldukça güzel. Ben beğeniyorum. Arkadaşlar bu jileti şu şekilde ortadan birleştirmek suretiyle kırıyoruz. Kırdıktan sonra hiç açmadan kağıdını ikiye kesebilirsiniz. Elinizle yırtabilirsiniz. Daha sonra da içinden jiletimizi çıkartalım. Bu şekilde hemen bizim aletimize kullanıma hazır. Yüklemesi çok basit. Alete taktığımızda gördüğünüz gibi çentikleri ve çıkıntısı sayesinde hemen oturuyor arkadaşlar. Alt kapağı yerleştiriyoruz. Bir tane plastik conta kullanıyorum ben. Evet. Gelelim diğer ekip arkadaşımıza. Ben bu aletle tekrardan Yaqi markasının Yaqi Milano sapını tercih ettim arkadaşlar. Bu elimdeki e, aletin malzemesi üç yüz üç paslanmaz çelikten yapılmış. Tekrardan cilalanmış. Gördüğünüz gibi ne çok ince ne çok kalın. Oldukça güzel bir tutuşa sahip. Ben beğendim. Bu şekilde güzel bir uyum oldu. Sizce nasıl olmuş? Yorumlarda bekliyorum. Siz hangi sapı tercih ederdiniz? Bu arada bu başla bütün saplarla uyumlu arkadaşlar. İstediğiniz tıraş aletinin sapını çıkartıp bu aletle kullanabilirsiniz. Şu tarafta verilmiş olan kıvrım bıyık bölgesi için oldukça ideal. Ben bıyıklarımı kesmediğim için kullanmıyorum tabii ama yani mantıken o amaçla inceltilmiş, o amaçla şekillendirilmiş bu bölgeyi çok rahat alabilirsiniz. Yanlardan bakıyoruz. Bakın jilete farklı bir işlem yapmadık. İki taraftan da jilet taşması yok. Kesinlikle bu bölgelerde çalışırken herhangi bir kesme yırtma işlemi yapmaz. Yagi'nin zaten genel aletlerinde görmüş olduğumuz bir özellik bu. Benim de çok beğendiğim bir özellik. Jilet taşması yapmıyor. Aletimiz bu şekilde arkadaşlar. Geçelim diğer tıraş ekipmanlarımıza.
Bugünkü tıraşımızda Alsancak Acıbadem tıraş sabununu kullanacağız. Mis gibi badem kokusu. Bilmiyorum, herkese hitap etmeyebilir. Ben seviyorum. Bunu biraz ıslatalım. Yumuşasın. Bugün bize tıraşımızda eşlik edecek diğer bir malzeme. Jaguar bin yetmiş bir tıraş fırçası arkadaşlar. Bu fırçada yarı sentetik, yarı domuz kılı karışım, mix diye geçiyor bu tıraş fırçası arkadaşlar. Jaguar bin yetmiş bir Mix. Dilerseniz yüzümüzü ıslatıp tıraşımıza geçelim. Bakın bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Evet. Fırçamızın fazla suyunu akıtıp başlayalım köpürtmeye. Fırça e, biraz büyük bir fırça arkadaşlar. E, ebatları çok küçük değil. Fakat ben büyük fırçaları da seviyorum. Yüze yayılması, masaj hissi çok güzel oluyor. Bu sabunla henüz tanışmadıysanız Alsancak tıraş sabunlarıyla mutlaka tanışın. Ne kadar hızlı bir şekilde kıvam aldığını gördünüz mü? Yani bir anda resmen patladı köpük. Evet.
Taşan fazla köpüğümüzü de temizleyelim. Ve Yaqi Tachi aletimizi ıslatıp hemen tıraşımıza başlayalım arkadaşlar. Evet. Ses mükemmel. İlk perdemizi bilmeyenler için her zaman sakal çıkış yönümüze aşağıya doğru farklı olabilir. Buralardan yukarı doğru çıkış olabilir. Oralarda da ters alırsınız arkadaşlar. İlk perdemizi mutlaka sakal çıkış yönüne almak önemli. Hele e, günlük tıraş oluyorsanız bu aleti zaten günlük tıraş için tavsiye etmiyorum. Birkaç gün sonra e, ya da bir hafta sonra yüzünüzü pe- perişan edecektir. Biraz agresif bir alet. Ne kadar masum görünse de. Jilet açıklığına bakın. Tahliyesi çok güzel. Daha uzun sakallar için tasarlanmış. En az üç günlük tavsiye ediyorum. Ee, bir günlük veya iki günlük sakallarda arkadaşlar sakallarımız daha sert oluyor. Daha e, kalın oluyor. Ve tahrişe daha çok açık oluyor. Bu nedenle bakar mısınız, tertemiz. Bu nedenle günlük veya iki günlük sakalla tıraş oluyor, oluyorsanız alet seçimi çok önemli arkadaşlar. Wilkinson jilet de harika. Keskinliğini çok beğeniyorum. Fater'a çok yakın buluyorum bu jileti ben.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Tek perde bence gayet yeterli. Eğer illa da bu aletle tıraş olup günlük tıraşta kullanmak istiyorsanız tek perdede iş görür. İkinci perde, üçüncü perde illa da yani hiç elime sakalım gelmesin, batmasın istiyorsanız ikinci, üçüncü perdeyi olmaya kalktığınızda bu alet biraz üzecektir. Onun dışında tek perde gördüğünüz gibi bu şekilde gayet güzel. Bakın ters çekmediğim sürece herhangi bir takılma yok. Zaten bunu da tamamen kökünden sakalı kazacak halimiz de yok. Bu hali gayet uygun ve yeterli. İlk perdede çıkarttığı iş mükemmel. Biz yine ikinci perdemize geçelim. Fırçamız çok güzel köpük tutmuş. Tekrardan sabunlamaya gerek kalmadı. Evet. Arkadaşlar ikinci perdemizi de direkt tersten alacağım.
Köpüğün kıvamı çok güzel. Bu sabunlara bayılıyorum. Özellikle yerli bir üreticinin bu kadar güzel bir sabun yapması beni çok mutlu ediyor. Bu Alsancak sabunları isminden de anlaşılacağı gibi İzmir'de yapılıyor arkadaşlar. Evet. Çok küçük bir rötuş uygulaması yapacağım. Evet. Yaqi Tachi çıkarttığı iş mükemmel. Baş sapımız da Yagi'nin tekrar Milano. Eğer merak ediyorsanız tutuşu çok güzel. Elime oturuşu, kavrayışı kaymıyor. Üzerinde yapmış oldukları çentikler ideal. Bu şekilde çok güzel kavrama sağlıyor. Çok güzel manevra yeteneği var arkadaşlar. Evet, bugün tıraşımızda diğer bir ekipmanımız Proraso'nun cilt çapı. Bunu kullanalım. Hemen biraz ıslatıp yüzümüz ıslakken uygulayalım.
Evet. Yanma hissiyatı çok az şuralarda ki zaten buralar en hassas bölgeler arkadaşlar. Çok hafif var yok arası. Şapımızı kullandıktan sonra mutlaka kuruluyoruz. Bunu ihmal etmeyelim. Yoksa bir bakmışız, aa, şap kendi kendine erimiş gitmiş. Tabii bir anda olmaz ama yavaş yavaş bu şekilde alışkanlık edinmezseniz, kurulu, kurulayıp bırakma alışkanlığı edinmezseniz normal zamandan çok daha hızlı bir şekilde eriyip gidecektir. Evet. Şapı kullandıktan sonra bu şekil hafif gerilmeleri hissettiğiniz zaman, hafif böyle ince ince batmaları hissettiğiniz zaman e, şap görevini yapmıştır. Bu kadar yeterlidir. Hemen soğuk suyla peşinden bir durulama yapalım. Evet arkadaşlar, sizce sonuç nasıl? Bu alet sizce nasıl bir iş çıkarttı? Şuna bakın. Bebek cildi gibi oldu. Pürüzsüz. Harika bir tıraş sundu bize. Tıraş sonrası da arkadaşlar Floyd'un tıraş sonrası ürününü kullanıyorum. Bu şekilde sprey şişelerine basıyorum ben ürünlerimi. Kullanması daha kolay oluyor. Ayrıca Floyd'un bu ürünü de çok beğeniyorum. Size de tavsiye ederim. Baharatımsı böyle odumsu, odun kokusu olan güzel bir ürün.
Evet. Bıyıklarımızı da tarayalım. Her zamanki gibi saf keratin kemik tarağımızı kullanıyoruz arkadaşlar. Kemik dediysem bu hayvan boynuzundan yapılıyor. O nedenle bu tarağın saç, saçları, tüyleri besleyici özelliği var. Elektriklenme yapmıyor. Size de tavsiye ederim. Benim gibi bıyıklıysanız. Arkadaşlar son olarak tıraşımız bittikten sonra ekipman temizliği. Öncelikle fırçamızı sadece çeşmenin altına tutarak temizlemiyorum ben. Burada bir iki köpüğünü yıkayıp akıttıktan sonra kaldırmıyorum. Bu işlem bana yeterli gelmiyor. Daha önceden hazırlamış olduğum sıcak su var. Bu sıcak suyun içine fırçamı bir müddet bu şekilde kalan köpük artıklarının çıkmasını sağlayacak şekilde hareketler yaparak fırçamı yıkıyorum. Özellikle sıcak su kullanıyorum ki hani sabun sıcak suda erisin, fırça aralarında, kıl aralarında kalmasın. Daha sonra da fazla suyunu sirkeleyip bu şekilde askım var. Askıma asıyorum. Bu şekilde kurumaya bırakıyorum arkadaşlar. Bakın çok daha sağlıklı, daha uzun ömürlü oluyor. Fırça aralarında kalan sabun artıkları, krem artıkları kılların zamanla eskimesine, dibinden, kökünden kopmasına sebep oluyor. Bu yüzden bu şekilde daha uzun ömürlü kullanıyorum. Tıraş aletimi ise her kullanımdan sonra içinden jileti çıkartıyorum. E, aletimi de tekrardan pamuksu bir bezle kurulayıp o şekilde kaldırıyorum. Böylece üzerinde herhangi bir kireç oluşumu meydana gelmiyor. Onu önlemiş oluyorum ve bu aletleri de daha uzun ömürlü, daha hijyenik bir şekilde kullanabiliyorum. Size de tavsiye ederim. Bugünkü tıraşımız da bu kadardı. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizin için de faydalı bir video olmuştur. Tekrar başka bir tıraşta görüşmek üzere. Abone olup beğenmeyi lütfen unutmayalım. Kanalımıza destek olalım. Hoşça kalın.